Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Swan Gaming'den herkese bugünlük merhaba. Evet, icat yapıyoruz. Evet, ilk başta şimdi bir tuzak yaptık. Bir tuzak yaptım, böyle bir dekoratif. Hani evinize girenler girmeyenler için hani böyle güzel bir şey. Hani işte oklu moklu, hani böyle küçük bir şey. Şimdi bunu yaptık ama bir de gösterişini yapacağız. Evet, bakalım hemen şimdi gösterelim. Evet, ilk önce elimize domuz alıyoruz. Domuz yani gösteriyoruz şu anda nasıl kullanabilirsiniz diye yani. Ondan sonra bu olta, avuç oltası alıyorsunuz. Sonra doğruyorsunuz böyle bir sürü domuzları. Elinize havuç oltasını alıyorsunuz. Onlar tabi görüyor hemen. Hemen böyle geldi. Mesela böyle hani bu şekilde olabilir. Yanlış yapmışız herhalde. Aşağı koymamız gerekti. Aşağı koymam gerekti. Evet, domuzların da bir küçük olma olasılığı var. Yani mesela zombi olarak hani mesela çok hani creeper zombi olarak çok hani kullanışlı bir alet. Mesela bakın şimdi. Game mode'dan çıkalım. Çilem ya, git başımdan. Allah'ım Allah'ım. Allah patladı. İşte böyle bir şey. Şimdi yapılışını da göstereceğiz. Yani siz bunu yaparsınız. Yapılışı çok kolay. Böyle taşlarla. İşte böyle aynı gösteriyorum şu anda. Hani yaptım. Şimdi istediğiniz dekoratif taş amaçlı kullanabilirsiniz. Ben bu taşı çok seviyorum. O yüzden bunu yapmayı deniyorum hep. Yine bunu yapacağız. Şimdi bazı yükseklikler yok aslında, istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Hani işte bir ortası olsun yeter. Böyle başlatıyorsunuz. Sonra kenarlarını yapıyorsunuz. Evet. Sonra geliyorsunuz, onun alt şahsını kapatıyorsunuz böyle.
Mesela bunun daha etkili bir yolu var. Mesela biz daha demin üste koyduk. Ben daha demin üste koydum bunu. Bu dispanseri. Aşağı koyarsanız dispanser daha etkili olabilir diye düşünüyorum hani. Şimdi öyle yapalım. Aşağı koyalım dispanseri. Belki olur hani, bilmiyorum. Evet, malzemelerimizi de aldık. Okumuz da alıyorsun. Yani iki tane dispenser koyacağınız için 2.64'lük alsanız yeter. Yani çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, yanlış yaptım. Evet, şimdi düzeldi. İpi koymadım sanırım. İpi koymadım. Evet, ipi koymamışım. Hemen koyayım. Bazen oluyor böyle şey. Evet. Şimdi bu sefer domuz olacak. Yani olması gerekiyor. Olması lazım. Domuz, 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 domuz. Evet, eminim ki bu sefer olacak. Evet, bak görüyorsunuz domuzlar ok yağmuruna tutuldular. Evet, bugünlük ilk videomuzu çektik. İlk videomuzda bu icadı yaptık. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.